Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyiz. 706 metrekarelik yerimizi çekim için geldik. Şu an köyün tam karşısındayım. Köye 500 metrekare. Yerimiz bu şekilde. Dar, uzun. Hobi bahçesi olarak çok uygun. Yan tarafında zaten yapılmış bir bina var. Hobi bahçesi olarak. Diğer sol tarafında da var. Kadastral yolu mevcut. Elektrik, su alınabilir. Gördüğünüz üzere yan tarafta meyve ağaçları. Güzel bir bahçe yapılmış. Aynı bunun gibi siz de yapma şansınız var. Güzel bir manzaraya sahip. Havadar. Sevgili Durmaz Emlak takipçileri, bu yerimiz kime kısmet olacak bakalım. Bizi kanallarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Esenliklerle kalın. Hoşça kalın.